Annen nasıl oldu Yasemin? Var mı durumunda bir değişiklik?
Durumunda bir değişiklik yok Şengül Hanım. Bildiğiniz gibi hala komada.
İnsan ne olursa olsun böyle bir şeyi babasından nasıl saklar? Zavallı Tahsin Bey.
<clears throat> Ezgi. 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 Sesleniyorum duymuyorsun. Bir şey mi oldu?
Ay, yok bir şey ya. Meltem'i düşünüyordum.
Hı. Yani böyle olsun istemez.
Acilden hiç çıkmıyormuş biliyor musun? Herkes onu konuşuyor. Yemeğe bile gitmiyormuş. Ruh gibi dolanıyormuş ortalarda. Ona üzülüyorum deme sakın Yasemin. Yani sana böyle davranan birine üzülemezsin.
Üzülüyorum tabii Ezgi. Evet beni haksız yere suçlamış olsa da yani olayların buraya kadar gelmesini istemez.
Herkes ektiğini biçiyor. Hak etti bence. Ama benim durumum farklı tabii. Yani Yasemin, Meltem'in duracağını hiç düşünmüyorum. Sen şimdi onun böyle pozlar kestiğine bakma. Kesin aklında planlar vardır.
Nasıl planlar vardır?
Ne bileyim yani seninle ilgili, hatta Kerem ve benimle ilgili olay çıkarması yakındır. Artık sadece sana düşman değil ki. Kerem'le bana da düşman.
Bilmiyorum Ezgi. Ama umarım söylediğin gibi olmaz.
Nasıl oldun babam?
Ben iyiyim oğlum da sen konağa gerçekten Mine'nin durumunu sormak için mi gittin?
Yok. Bu genç adam mevzusunu çözmek için gittim.
Nasıl yani? O ne demek? Neyi çözmeye çalışıyorsun ki sen?
Yani babaanneme her şeyi bildiğimi söyledim. Genç adamın senin olduğunu bildiğimi.
Ya oğlum niye böyle bir şey söylüyorsun? Ben sana bu meseleye karışma demedim mi? Niye anlatıyorsun?
Baba tamam. Tamam bir sakin ol. Anlatacağım her şeyi. Söyledim çünkü... Çünkü bilmeniz gereken şeyler var.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Umut'la konuştum da annenin durumunu öğrendim. Bir de sana sorayım dedim. Nasıl annen?
Aynı. Değişen bir şey yok.
Ama iyi olacak.
Bilmiyorum Kerem. İnşallah. Yani en ufak bir ilerleme için neler vermezdim. Ama olmuyor. Yani onu böyle gördük. Neyse.
Yasemin yapma. Biliyorum. Çok zor. Ama güçlü duracaksın. Tamam mı? Sen güçlü duracaksın ve annene de güç vereceksin.
Biliyorum.
Ama ya iyileşmezse? Ya hayatı boyunca böyle kalırsa?
Bunu yapmanın ne kadar zor olduğunun farkındayım. Ama bak kötümser olman sana hiçbir şey kazandırmaz. Sadece kendini üzersin. Sen güçlü duracaksın, tamam mı? Annen de uyanınca yanında güçlü bir Yasemin görsün.
Her gün umutla uyanıyorum. Gerçekten. Ama sonra üzülmekten başka hiçbir şey yapamıyorum. Hayatım boyunca böyle kalmasından çok korkuyorum.
Annen çok yakında iyileşecek. Hissediyorum.
Yani oğlum sen e, bu planın işe yarayacağından emin misin?
Başka şansımız yok.
Çetin buna ikna olmayabilir.
Babaannem kendinden çok emin konuştu. Yani şu an ona güvenmekten başka çaremiz de yok. Allah Allah. Annem bu kadar erken gelmiş olamaz.
Allah Allah.
Selam.
Ah, hoş geldiniz Büşra Hanım.
Hoş bulduk. Halil Bey'i görmeye gelmiştim. Müsait mi kendisi?
Tabii, tabii müsait. Eh, buyurun geçin.
Teşekkür ederim.
Ben paltonuzu da aynen.
Mersi. Gördüm sizi Halil Bey.
Teşekkür ederim Büşra Hanım. Çok şükür toparlıyorum.
Ben de iyi haberlerle geldim. Burada bir müvekkilim vardı. Ona uğramam gerekiyordu. Geçerken sizi de göreyim istedim.
Çok iyi yapmışsınız.
Ee, bir şey içer misiniz?
Yok, çok teşekkür ediyorum. O kadar vaktim yok. Davayla ilgili bazı gelişmeler var. Onları bildirmek istedim.
Ne oldu?
Öncelikle dava tarihimiz belli oldu. İki hafta sonraya gün aldık. Ben size daha sonra bildireceğim.
Davada ne aşamadayız peki?
Bu Serkan Komiser, sizin vakayla ilgilenen. Hatta sorgunuza da girmişti hatırlarsanız.
Evet.
Bu komiserin size takıntılı olduğunu düşünüyorum. Bütün emniyeti ayağa kaldırmış durumda. Sizi cinayet zanlısı olarak görüyor. Şu an bütün derdi sizin bu suçu işlediğinizi ispat etmek. Tabii bu durumda bana çok iş düşüyor. Yani araştırma tek taraflı olmasın diye benim daha derin bir araştırma yapıp bu açığı kapatmam lazım. Eğer biz bir şeyler bulabilirsek Serkan komiser de onu takip eder, biraz olsun sizin peşinizden uzaklaşır.
Peki sizce neden avukat hanım, yani Serkan komiser babama neden takıntılı olabilir?
Bunu ben de merak ettim. Emniyetteki arkadaşlarla konuştum. Duyduğuma göre bu Serkan komiser bayağı başarılı ve hırslı bir polismiş.
Eğer dediğiniz gibi başarılı ve hırslı bir polisse, yani bir davada sadece bir şüphelinin olmadığını da biliyordur. O yüzden daha detaylı bir araştırma yapar. Değil mi?
Evet ama bu dava onun için biraz farklı. Bu ölen Remzi ile çok eskiye dayanan bir ahbaplıkları varmış. Bir de Remzi eski bir emniyet mensubu.
O yüzden bütün gözler bu davanın üstünde olacak yani.
Evet, Serkan komiser bu davayı bir an önce bitirip yıldızını da parlatmak istiyor olabilir. Ama bilmiyorum tabii, bunlar hep ihtimal. Tabii bu davada en net görünen şüphelinin Halil Bey olmasının payı da var. Belli ki Remzi'nin katili kendini çok iyi gizlemiş.
Peki nasıl ilerlemeyi düşünüyorsunuz?
Remzi'nin telefon kayıtlarını istettim emniyetten. Bu Salih'le ilgili bir şeyler bulmak istiyorum.
Hani şu beni öldürmeye gelen adamın verdiği isim misali.
Evet, bu davanın kilit ismi o adam. Eğer Salih'e ulaşırsak davayı da çözeriz.
Bu telefon kayıtlarında Salih'e dair bir iz varsa eğer, bu Serkan komiserin de gözüne çarpmamış mıdır?
Normalde gözüne çarpmış olması lazım. Ama Halil Bey cinayet zanlısı olarak bellediyse eğer görmemiş olabilir. Bazen insanlar olaylara at gözlükleriyle bakarlar Burak Bey. Serkan komiser de bu olaya at gözlüğüyle bakıyorsa burnunun ucundaki delili görmemiştir.